Kızdırıyorsun, in oradan aşağı. <laughs> Kızım daha yeni aldık onu ya.
Tamam.
İn oradan aşağı kızım. Tamam mı? Bana kızamazsın sen. Bana kızamazsın sen. Lütfen beni dinler misin?
Bıktım senden.
İn oradan aşağı.
Hayır.
Beni dinle lütfen. Lütfen beni dinler misin? İn oradan aşağı kızım.
Bıktım senden de.
Bıktım ben senden. Ben senden bıktım. Bıktım. Evet. Lütfen in oradan aşağı hadi.
Tamam tamam baba de.
İn, ağzına sürme onu. Kızarım sana.
Ver anneciğim. Ver.
Ver anneye onu. Bıktım ya.
Tamam.
Bıktım ben bu kızdan ya.
Bıktım senden de.
Tamam. <laughs> İn kız oradan aşağı. İn oradan aşağı. Tamam. Öpücük de ver babaya. Babaya öpücük de ver. Hadi öpücük vermiyorsan babaya hiç. Lütfen iner misin onun üstünden ya?
Tamam tamam.
Kızım in oradan aşağı. Şşş. İn oradan aşağı.
Ay sen inmem de. İnmem.
İn kızım hadi. İner misin lütfen oradan aşağı? Ya bıktım ben senden ya. Bıktım ya. Bıktım ya. Bana bak. <laughs> İn oradan aşağı.
<laughs>
<laughs> Kandırıyor eşek. Git tamam git. Git. Bana el kol yapma git.
Sen ha.
Bıktım ya. Bıktım ben bu kızdan ya. Kız ben senden bıktım ya.
Dedi duydun mu? Bıktım senden de. Öyle desin. Demin öyle bıktım senden bıktım senden.
Bıktım senden ya. Bıktım, bıktım senden. Bıktım. <laughs> Bıktım ben senden. Bıktım, bıktım. Bıktım senden. Bıktım.
Tamam tamam de.
Tamam tamam. İn oradan aşağı. Sözümü dinle, in oradan aşağı. Beni hiç dinlemiyorsun, in oradan aşağı. Hadi gel barışalım, hadi gel. Gel. Gel barışalım.
Öpücük öpücük. <laughs> Asel babaya tamam tamam de. Tamam tamam.
Sen kaç yaşındasın? Bir. <laughs> Bir. Bir. Kızım 1 yaşında bir. <laughs> Kurban olurum ben sana.